Merhaba, ben Oğuzhan Aygören. Bu hafta Vadi Buluşmalarında San Francisco'nun kalbinden sizlere sesleniyoruz. Burası San Francisco'yu ziyaret edenlerin ilk olarak geldikleri yerlerden bir tanesi. Aynı zamanda Financial District. Arkamızda da büyük firma yazılımları alanında lider bir firma olan Salesforce'un binası var. Aynı zamanda burası San Francisco'nun en yüksek binası. elli iki katlı bir bina, yukarıdan şahane bir manzarası var. Ama biz bugün bu sokaklarda biraz yürüyüp aslında buranın havasını biraz sizlere göstermek istedik. Şahane bir güne denk geldik. Güzel bir hava var. Bugünkü konuğum sevgili Yiğit Ihlamur. Yiğit, çok teşekkürler bugün bizimle olduğun için.
Çok teşekkürler misafir ettiğiniz için. Güzel ya, süper bir havaya denk geldik.
Senin de ofisin aslında buralarda bir yerdeydi ilk geldiğin zaman.
E, aynen şuralardaydı.
Google'ın ofisi.
Ondan dolayı tam merkezdeyiz yani. <laughs>
Yiğit uzun zamandır San Francisco'da Google'da çalıştıktan sonra şimdi kendi girişim sermayesi fonunu kurdu ve onu yönetiyor. Yiğit, istersen biraz yürüyerek sohbetimize devam edelim. Ee, seni biraz tanıyalım. Neler yapıyorsun?
Tabii ben e, Oğuzhan e, iki bin on iki yılında San Francisco'ya taşındım. Daha öncesinde Google'da çalışıyordum. Google aracılığıyla buraya geldim. Ve ardından da iki bin on altı yılında yapay zekanın büyük bir değişim içerisinde olduğunu gördüm. Ve ardından da bizim girişim sermaye fonunu kurduk, Vela Partners. Bir quant yatırım fonu.
Evet, Vela Partners isminde.
Ondan sonra mat- matematik ve yapay zekayı, yazılımı kullanarak çok erken seviyedeki girişimlere yatırım yapıyoruz.
Ne demek Quant Yatırım Fonu? Neler yapıyorsunuz? Birincisi şunu sormak istiyorum. Yapay zeka fonu ne demek? Yani yapay zeka şirketlerine yatırım yapıyorsunuz. İki, yapay zekayı siz kendi işinizde diğer girişim sermayesi fonlarından farklı olarak nasıl kullanıyorsunuz? Bunu merak ediyorum.
Tabii bizi aslında şöyle düşünebilirsin Oğuzhan, biz bir yapay zeka şirketiyiz, başka yapay zeka şirketlerine yatırım yapıyoruz. Biz aslında işimize başladığımızda bir sürü girişim sermaye fonuyla konuştuk ve bir e, ikilem ve oksimoron fark ettik.
Evet.
Bu girişim sermaye fonları yatırımcı, e, yapay zeka şirketlerine yatırım yapıyor ancak sıfır yapay zeka kullanıyor, sıfır data kullanıyor. Biz de bunu fark edip biz kendi girişimimizi kuralım ve bu sektörü tamamen değişelim, değiştirelim diye yola çıktık. Tamamen bu şekilde kendi içerimizde bunu geliştiriyoruz. Ardından en başarılı olma ihtimali yüksek olan şirketleri ve insanları bulup onlarla ortaklık yapıyoruz.
Peki nasıl gidiyor? Yatırım yaptığınız neler var? Örnek verebileceğin firmalar var mı?
Tabii var. Hatta bunu e, şöyle bir şey göstereyim. Bu çok enteresan bir teknoloji. Şu mikrofon bu arada. Bu mikrofon şu an her şeyi kaydediyor ve ardından benim hafızamı ilerletmek için, her şeyi kaydettiği için arkasında ona sorular sorabiliyorum. Günüm nasıl geçti?
Bu konuşmada neler doğru söyledim, neleri yanlış söyledim, kendimi nasıl ilerletebilirim? Bütün iş konuşmalarının kaydı, her şey bunun üzerinde oluyor ve böylelikle hem fiziksel hem de dijital dünyada bir yapay zeka asistanım var yanımda. Her zaman taşıdığım.
Peki bu tip şirketleri nasıl keşfediyorsunuz? Yani sizin buradaki alameti farikanız nedir tam olarak? <laughs> İstatistiklerden bahsettin.
Tabii.
Bunu merak ediyorum.
Ya aslında tamamen her şey matematik bazlı. Yani şeye bakarsak bir şirketin başarılı olma ihtimaline aslında herkes tabii ki başarılı olabilir. Bunun farklı bir olasılık hesabı var.
Hı hı.
Eğer sen daha önce bir şirket kurup bunu belirli bir ölçüye götürdüysen onun başarılı olma ihtimali farklı. Eğer sen ilk defa okuldan ayrılıp ondan sonra ya da daha yeni mezun birinin başarılı olma ihtimali farklı. Biz aslında bunların hepsini bir araya getirip başarılı olma ihtimali en yüksek olan kişi ve kurumları ya da e, girişimleri en erken aşamada buluyoruz ve yer, mesela San Francisco önemli.
Evet. Ha, tam onu soracaktım aslında.
Bu
Şimdi girişim sermayesine yatırım, yani doğrusu bu startuplara yatırım günümüzde çok popüler bir konu. Yani muhtemelen bizi izleyen birçok firma, yatırımcı da neye yatırım yapmalıyım, bir şey kaçırıyor muyum diye sürekli düşünüyor. Ee, bu noktada neler ön plana çıkıyor? İstatistiklerden bize neler söyleyebilirsin?
bir e, kurucunun, yani takımın kalitesi. Daha önce neler yaptığı, e, daha önce geçmişlerinde çocukluktan tutun ondan sonra iş hayatından eğitimine kadar yaptıkları başarılı şeylerin analizi. Eğer bir insan daha önce başarılıysa daha ileride de başarılı olma ihtimalinin arttığı bir gerçek. Onun dışında birçok aslında başka faktörler de var. Ama temel olarak insana ve takıma geri geliyor. Onun dışında düşünülebilecek bazı şeyler tabii ki yer, San Francisco ya da e, örnek veriyorum San Francisco'nun dışındaki Kaliforniya bölgesi.
Evet.
Burası bir teknolojinin merkezi. Ondan dolayı burada bir yatırım yapıldığında burada bir şirketin başarılı olma ihtimali, yani onun unicorn olması, halka açılması ya da şirketin satın alınması bu ekosistem içerisinde daha kolay.
Aslında burada bütün konuklarıma sorduğum bir soru var ve bence bütün bu programın aslında amacı özü. Benim de bu programı yapmaktaki maksadım bu sorunun cevabını bulmak. Silikon Vadisi'ni, San Francisco'yu diğer yerlerden ayıran temel konu ne? Neden burada böyle yoğunlaşmış, böyle bir yatırım var, başarılı teknoloji girişimleri var? Ee, herkesin burada olması gerekiyor mu? Yoksa dünyanın farklı yerlerinde de birçok teknoloji girişimleri, yatırımları mevcut. Yani burada bu, burayı özel kılan şey nedir?
Evet. Ya söylediğin gibi dünyanın her yerinde tabii ki herkes başarılı olabilir. Bunun hiçbir şeyi yok. Ancak olasılıksal olarak bazı farklar var. Burada olmanın bazı avantajları var ve bunun şimdi sebebini bana sorarsan bence sebebi eğer moda işindeysen Paris'te olman gerekiyor. Finans işindeysen Londra ya da New York'ta olman gerekiyor. Eğer teknoloji işindeysen San Francisco'da olman gerekiyor. Sebebi eğer burada olursan Rastgele, örnek veriyorum, senin sektöründe olan biriyle çocuğunu okula götürürken o, e, çocuğun arkadaşının babası ya da annesi sektörün içinden biri olabilir. Bir anda o müşterin olabilir. Şirketini satın alan biri olabilir. Çalışan biri olarak gelebilir. Ya bu inanılmaz bir...
Bu, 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 bu arada aynısını ben de yaşıyorum.
E,
Yani ben de çocuğumun gittiği okulda çok, yani verdiğin örnek çok doğru. E, velilerden bir tanesi, hatta birkaç tanesi girişimci, biri e, büyük bir yatırım şirketinde çalışıyor. E, diğerleri teknoloji şirketlerinde veya ev bakmaya gidiyorum, gittiğim, baktığım evin e, sahipleri ya böyle büyük bir fonun kurucusu ya da e, büyük firmalara hizmet veren birisi olarak karşıma çıkıyor. E, bu da bana şunu gösteriyor dediğin gibi aslında buradaki kişiler, yani hiç kimse rastgele burada değil.
kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bir yeteneğin bir öz kitlesi var ve yetenek sermayeyi çekiyor. Sermaye yeteneği çekiyor ve böyle bir network etkisi dediğimiz bir silsile sonucunda çok yetenekli insanlar bir türlü buraya yolunu alıyor ve buraya geliyor.
Peki burada olmak büyük şirketler açısından ne anlama geliyor? Hani birey olarak anladım. Gelip bir şirkette çalışabilir ya da kendi girişimini kurabilir ama bizi izleyen belki büyük şirketlerin C F O'ları var, e, sahipleri var.
Evet.
Onlar açısından Silikon Vadisi'nde olmak ne demek? Çünkü ben bu sohbetlerimde şunu da görüyorum bazen. Korkutucu bir tarafı da var buranın. Yani belki Amerika'da olmanın, Silikon Vadisi'nde olmanın.
Evet. Bir kere ya Amerika tabii ki ve San Francisco deyince dünyanın en büyük pazarı. Ondan dolayı da büyük pazar olduğu için rekabet yüksek ve bu sebepten dolayı da ilk başta tabii ki korkutucu geliyor. Ben hani büyük şirket, e, kendimi bir büyük şirketin yerine koyduğumda niye buraya gelmek isterim ya da niye bunu düşünürüm diye sorduğumda bir, tabii ki her şeyde temelde geliri nasıl büyütebilirim? Ben bir şirketim ve gelirimi nasıl büyütebilirim diye ilk başta bir temel bir soruyla başlıyorum.
Peki hemen o zaman sorayım. Nasıl büyütebilirim gelirimi büyük bir şirketin C E O'su olarak?
E, büyük bir şirketin C E O'su olarak gelirimi ya hali hazırdaki ürünleri çok daha verimli bir şekilde satarak, fiyat yükselterek ya da daha fazla insana ulaştırarak ya da yeni ürünler geliştirip hali hazırdaki müşterilerime yeni ürünleri satarak yapabilirim. Eğer bunları bir araya getirdiğinde nasıl yeni ürün geliştirebilirsin? Hali hazırdaki ürünleri nasıl daha fazla ulaştırabilirsin? İnovasyon yaparak. İnovasyon, yenilikçi projelerle bunu yapabilirsin. Ya içeride bunu kendin geliştirebilirsin, ya partnerlik yapabilirsin, ya da satın alabilirsin bir şirketi. Ondan dolayı ben bunu birkaç adımlı bir yolculuk olarak görüyorum. San Francisco ya da inovasyon, yeniliğin merkezi olan yerde doğru şirketlerle partnerlikle başlayıp o şirketlerin Türkiye'ye ithalatı, aynı zamanda Türkiye'deki şeylerin ihracatı buraya, böyle karşılıklı bir köprü fırsatı.
Teknolojinin ithalatı ve ihracatı aslında biraz da, yani hani geleneksel manada tekstil ürünlerinin e, ithalatı ihracatı değil.
Kesinlikle öyle. Tekstil değil.
Büyük e, işte Google, Microsoft gibi şirketlerin aslında bunu, yani bu büyük e, pazarlarda bunu yapıyorlar ve belki de onların playbook'unun, yani onların oyun e, kitabının bir benzerini diğer şirketlerin uygulamasından söz ediyoruz aslında.
Hı hı.
Değil mi? Yani onlar böyle birçok şirket satın alımları yapıyorlar.
Kesinlikle.
Burada peki senin fonunun e, sağladığı ne gibi bir katma değer olabilir?
Bizim fonun yaptığı şey, biz bir yapay zeka uzman fonuyuz. Yapay zeka projelerini, firmalarını, şirketlerini çok iyi anlıyoruz. Nelerin büyüdüğünü önden görüyoruz. E, bu uzmanlığın karşılığı olarak da bizim bir algoritma ve teknik bir altyapımız var. Bu teknik altyapı sayesinde dünyada bu herhangi bir yenilik çıktığında bunun ilk başta farkına varan şirketlerden bir tanesiyiz. Silikon Vadisi fonları da bizim aynı zamanda yatırımcımız. Bunu teyit açısından bu şekilde kullanıyorlar aynı şekilde.
Harika. Yani aslında bu fona yatırımcı olmak, yeni teknolojileri keşfetmek ve onlarla işbirliği yapmak ve ortaklık yapmak için sıkça kullanılan bir yöntem burada. Hani belki Türkiye'de bunu çok örneğini görmüyoruz.
Kesinlikle.
Türkiye'de daha erken aşama girişimlere yatırım görüyoruz ya da ya çocuklar yapmış onlara destek olalım şeklinde bir yatırım mantığı görüyoruz ama burada ticari olarak gerçekten büyük fırsatların peşinde giden ve onlara önce yatırım yapıp sonra ortaklık kurarak büyüten bir modelden söz ediyoruz.
Kesinlikle öyle. Bir ayağı böyle ilk başta ıslatma olarak, yani ilk başta bir adım olarak bu şekilde başlayıp sonra direkt yatırım yaparak, sonrasında belki satın alarak, partnerlik yaparak ilerlenebilecek bir yol haritası var. Fon yatırımı başlayarak.
Peki, peki sen hangi ülkelerin bunu çok iyi şekilde değerlendirdiğini düşünüyorsun? Ve biraz da bu sorumu günümüzdeki yapay zeka ile de bağlayıp hani burada ne gibi fırsatlar görüyorsun onu sormak istiyorum.
Tabii ki e, yani ülke olarak benim gördüğümde yani e, hiç düşünmeden söyleyebileceğim bir ülke Japonya. Japonlar bu işi çözmüş <laughs> ve bütün Japon şirketleri, bildiğimiz bütün isimlerin hepsi Silikon Vadisi'nde. Ve bu Japon şirketleri ilk başta yaptığı şey, bir burada bir ofis açıyorlar, inovasyon ofisi. Bu inovasyon ofisiyle beraber fonlarla yakın çalışıyorlar, yatırımcı oluyorlar. Ardından da direkt şirketlerle direkt yatırım temasına geçiyorlar. Şirketler daha büyüdükten sonra. Sonra Japonya'ya o şirketleri götürüyorlar. Nasıl birçok böyle zamanında holdingler Türkiye'deki farklı markaların şeyini alıp Türkiye'ye getirdi. Aynı şekilde Japonlar bunu şu an yapıyor. Devamlı yapıyor ve bütün bildiğimiz markalar bunu yapıyor. Ona alayı benim için hani bir örnek e, arz ediyor e, Japonlar bu konuda. Gördüğümüz yapay zeka açısından da gördüğümüz fırsatlar aslında şu an dünya inanılmaz hızlı bir şekilde değişiyor. Ee, daha önce şirketler e, sıfırdan yüz milyon dolar gelire böyle beş on sene falan civarında ulaşıyordu. Ya şu an iki senede sıfırdan yüz milyon dolar gelire ulaşan şirketler var. Bunlar ses üretiyor, sesi değiştiriyor, video üretiyor. Ya inanılmaz bir şu an değişim içerisindeyiz. Şu an burada o şeyi çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Bugün yürüyüş için güzel bir gün oldu. Aslında yürüyerek toplantılar Silikon Vadisi'nde oldukça moda. Hatta Yiğit'le tanışmamız da böyle yürüyerek bir toplantıyla gerçekleşti. Ee, şortumuzla, tişörtümüzle bir parkta buluştuk. Çünkü burada insanlar hem çok çalışıyorlar hem de çalıştıkları stresi atmak için de açık havaya kendilerini atıyorlar. Güzel havada e, gerçekten çalışmak için güzel bir motivasyon oluyor. Şimdi e, Yiğit, seninle birçok konudan söz ettik aslında burada olmanın önemiyle ilgili. E, ben sana burada bu üniversitelerle olan e, ilişkileri de biraz sormak istiyorum. Çünkü siz üniversitelerle ilişki içinde fonunuzda birçok girişimi, yatırımı inceliyorsunuz ve buradan da araştırma makaleleri yayınlıyorsunuz. E, ve seninle sohbetimizde doğru bilinen birçok yanlıştan söz ettin ve enteresan bazı istatistikler verdin. Bunları izleyicilerimizle paylaşsak, daha böyle derine indiğimizde ne gibi veriler var?
Tabii bu derin verileri paylaşmak isterim. Biz Oxford Üniversitesi ile beraber çok yakın çalışıyoruz. Berkeley ile de şimdi beraber bu konuları tartışıyoruz zaten. Şöyle bir şey, ilk başta biraz istatistik paylaşalım. Rastgele Amerika'da bir şirkete yatırım yaparsan onun başarılı olma oranı yüzde sıfır nokta iki. Yani inanılmaz düşük. Ancak doğru ekosistemler içerisinde olursan bu yüzde iki, ellide bir. Quant ve böyle yapay zeka modellerini kullanmaya başlarsan bu yüzde yirmiye kadar çıkıyor. Bu en erken aşamada. Ve doğru ekosistemler Berkeley gibi doğru ekosistemler içerisinde olduğunda bunun oranları gerçekten inanılmaz yükselmeye başlıyor. Şimdi biraz belki detay verebilirim. Hani daha böyle abstract konuşmak yerine bazı böyle örneklerle onu şey yapabiliriz.
Evet.
Rastgele bir şirkete yatırım yapıldığında doğru bir e, bir girişim burada yüzde iki, ellide bir genelde. Ancak seçtiğin şirketin geçmiş, oradaki kurucuların geçmişine bağlı olarak da orada alınan kararlar inanılmaz fark edebiliyor. Örnek vermek gerekirse, mesela Microsoft'tan ayrılmış biriyle Google'dan ayrılmış birinin başarılı olma olasılığı aynı mı?
A- aynı değil. Muhtemelen bu soruyu sorduğuna göre bu kadar spesifik.
Aynı değil. <laughs> Aynı değil.
Evet.
Peki Google'da ürün müdürü olarak
Bu arada hangisi daha başarılı onu söylemedin. <laughs>
Microsoft'ların alınmasını istemiyorum. Google'lar daha başarılı. <laughs> ee, ürün müdürü, ondan sonra yazılım mühendisi, direktör, ondan sonra oradaki üst yöneticisi. Bunların arasında büyük başarı oranları farkı var. Bu Google içerisinde de dahil farklı teknoloji şirketleri.
Öyle mi? Kimler daha başarılı oluyor?
Eğer bakarsan ilk başta aklına gelen şey herhangi bir direktör, e, Bir Ar-Ge departmanında çalışan birine göre daha başarılı olabilir gibi düşünüyorsun.
Evet.
Ancak <laughs> Google'ın DeepMind, ya Ar-Ge kısmında çalışan e, kişilerin başarılı olma oranı bir direktöre göre çok daha yüksek.
Evet.
Bu böyle küçük nuanslar şirketinin, yani yatırım yaptığı şirketlerin başarılı olma olasılığını inanılmaz şekilde değiştiriyor. Ve bundan dolayı stratejini de ona göre belirlemeye çalışıyorsun. Mesela hızlandırıcı programları birçok büyük şirketin düşündüğü yerler yatırım yapalım diye.
Evet.
Ancak ancak <laughs> yanlış bilinen şeylerden bir tanesi hızlandırıcı programlarından genelde çıkan şirketlerin başarılı olma olasılığı daha düşük.
Ancak çok enteresan. Çok enteresan. Yani aslında burada da çok gündemde olan bir konu. Y Combinator, Techstars, işte Alchemist, hani birçok aslında hızlandırma programı var. Birçok yerde oluyor. Ve diyorsun ki bu hızlandırma programları e, tabii ki baktığın dataya göre de bence biraz değişebilir bu. E, buradaki siz hangi kıstasa göre bu sonucu söylüyorsunuz? Hangi başarı metriği var burada?
Şöyle, burada başarı metriği şu şekilde. Biz Amerika'da geçmişte başarılı olmuş ve başarısız olmuş şirketlere bakıyoruz. Başarılı olmuş şirketleri şöyle tanımlıyoruz. Eğer bu şirket beş yüz milyon dolar ve üzerine satılmışsa, eğer beş yüz milyon dolardan fazla sermaye almışsa ya da borsaya kote olmuşsa buna başarılı şirket kategorisi diyoruz.
Anladım. Anladım. Aslında Türkiye ekseninden baktığımızda büyük başarılı şirket.
<laughs> Çok büyük bir, aynen.
Evet.
Aynen.
Burası için belki insanda tünelin ucunda gördükleri yer bu. Ee, büyük başarılı şirket kategorisi. Tamam.
Yani bu genelde zaten buradaki girişim sermaye fonları yatırım yaptığında o şirketin bir aslında sıfır ya da bir olarak görüyor. Çok başarılı ol, olacak ya da zaten herhangi bir satış oluyorsa elli milyon, otuz milyonda girişim sermaye fonları bunlardan çok fazla para kazanmıyor.
Anladım.
Aslında oradaki oynadıkları birçok şey e, girişim sermaye fonu şirketin çok başarılı olması ve onun sonucunda da inanılmaz büyük getiriler sağlaması.
Anladım.
Ama insanlar bunda başarılı değil. Bundan dolayı zaten yapay zeka hayatımızda. Yani bu kameraların içerisinde, şoförsüz araba teknolojisi etrafımızda. Bu aynı zamanda girişim sermaye fonlarını da etkilemiş durumda. Mesela Y Combinator dedik.
Evet.
Başarılı olma oranı yüzde üç. Yani e, rastgele yatırımda yüzde iki, Y Combinator yüzde üç. Çok fazla değil. Bunu
Peki şey soracağım şimdi, beş yüz milyon dolar üstü başarı dedim. Peki başarıyı biraz daha azaltsak, elli milyon dolar, yüz milyon dolar üstüne çeksek, burada dataya da baktınız mı?
bu datayı şey yaptığımızda, geriye çektiğimizde ve baktığımızda buradaki oranlar tabii ki biraz daha farklı değişiyor. Ancak burada şeyi de modellemek çok önemli. Oradaki yatırım fonlarının modellemesi nasıl? Örnek veriyorum, elli ya da yüz milyon dolarlık çıkışlarda o fon aslında bir para yapabilir mi? Çoğu zaman fonlar böyle bir x, iki x, üç x gibi geri dönüşler alıyor genelde o çıkışlarda.
Anladım.
Bundan dolayı da Bu girişim sermaye ve e, girişim ekosisteminde genelde böyle çok büyük başarılara oynanıyor. Çünkü burada giriş değerlemelerinin farkları var. Türkiye'deki girişim ekosisteminden farklı olarak.
Hı hı.
Ondan dolayı genelde Türkiye'deki girişimlerde biraz daha değerleme daha düşük oluyor.
Nasıl bir farkı var?
Çünkü sonuçta pazar daha küçük Amerika'ya göre.
Pazarda oluyor, evet.
Yüzde, dünya ekonomisinin yüzde biri. Sadece Türkiye ekonomisine şey yaptığı için oradaki çıkışların da ölçeği biraz daha farklı oluyor. Burası dünyanın en büyük ekonomisi olduğu için burada geri getirme potansiyeli daha yüksek oluyor. Satın alma ihtimalleri daha yüksek şirketleri.
Peki şu dataya da baktınız mı? Türkiye'den gelen ya da yurt dışından gelen bir girişimin Silikon Vadisi'nde başarılı olup büyümesi için ne gerekiyor?
Bizim genelde gördüğümüz şey şu. E, eğer bir, a, hatta şöyle bir e, veri vereyim e, sana. E, genelde böyle göçmen e, ülkelerden gelmiş, yani Amerika dışarısından gelmiş ve oranın en iyi okullarında, en iyi yerlerinde çalışmış insanlar bir türlü buraya geliyor ve buraya yerleşiyor.
Hı hı. Geliyorlar.
Belirli filtreler ve kriterlerden <laughs> geçmiş oluyorlar.
Doğru.
Bu sebepten dolayı da o insanların başarılı olma ihtimali genel popülasyona göre daha yüksek oluyor. Bu kesinlikle bir, bir gerçek ee, ve e, verilerde de çıkıyor. Asıl enteresan, üniversiteleri konuşmuşken Stanford ve Berkeley ve birçok böyle başarılı üniversiteler var.
Evet.
Şimdi Google'a, Microsoft'a örnek verdik.
Evet. Stanford ve Berkeley'de örnek verelim.
<laughs> Stanford ve Berkeley'e örnek verelim. Bizim yani yapay zeka uzman fonu olduğumuz için bizim için en önemli şey yapay zeka şirketlerini en çok üreten ve en başarılı üreten üniversiteleri bulmak. Ve bunları karşılaştırdığımızda Berkeley, Stanford bir sürü yere baktık ve Berkeley bir numara.
Şahane.
<laughs> Ve bu sebeple zaten bizim tanışmamıza da vesile olan şeyler bu istatistiki olarak bu bulgular ve beraber neler yapabiliriz diye yola çıktığımızda hani hem yatırım açısından Berkeley'de neler yapılabilir?
<laughs> Evet. Doğru. Evet.
Hani sizin zaten düşündüğünüz şeyler belki hani burada daha fazla zaten e, aktiviteler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Ben de şunu görüyorum burada geldiğimden beri gözlemlerimde. Bir, senin bahsettiğin gibi daha derin teknoloji tabanlı girişimlerin, doktor öğrencilerinden, master öğrencilerinden ya da akademisyenlerden daha fazla çıktığını gözlemliyorum. Birincisi. İkincisi, büyük şirketlerin ve fonların sürekli olarak bu Berkeley ve Stanford ekosistemini yakından takip ettiğini görüyorum. Ve buradaki kritik meselenin de senin de bahsettiğin gibi aslında erişim olduğunu görüyorum. Burada <laughs> insanlar çok enteresan bir şekilde girişime para yatırmak için kavga veriyorlar. Yani orada bir yani bir yatırmak için bir bütçe var, atıyorum iki milyon dolar, üç milyon dolar, on milyon dolar. Ya buradan ben de buna girmek istiyorum deyip yer almak burada bir mesele. Onun için de aslında buralarda Türkiye'den de daha fazla bir şekilde network'ün, ilişkilerin, bir şekilde bağlantıda olmanın, affiliate olmanın e, önemli olduğunu ben fazlasıyla gözlemliyorum. Ve Berkeley tarafında da aslında e, bu çalıştığımız şirketlere bu anlamda nasıl e, fayda sağlarız? Ben de bunun üzerine kafa yoruyorum. E, umarım senin de sunduğun verilerle e, bu konuda faydalı olma imkanımız olur.
Kesinlikle. Yani bu uç teknolojileri zaten birçok yatırımcının yatırım yapma isteği, biz bizim isteğimizin sebebi getiri potansiyelinin çok yüksek olması ve zaten büyük kurumların da bu uç teknolojileri, derin teknolojileri kendi işlerinde uygulayarak kendi ürünlerini daha verimli bir şekilde götürmesi ya da Türkiye ya da diğer pazarlarda, Japonya gibi pazarlarda bunu müşterilerine daha iyi bir şekilde ürünlerini götürerek daha fazla gelir yapmalarına sebep veriyor tabii ki bu uç teknolojilerin yaratımı ve dünyayı değiştiriyor.
Hı hı. Şimdi üniversitelerden bahsetmişken dünyada da e, aslında bu üniversitelerin varlığının da konuşulduğu bir e, dönemi dönemi yaşıyoruz. Ama verdiğimiz bu örnekte de aslında teknolojilerin kökeni hep üniversitelerdeki bu araştırmacılardan çıkıyor. Senin bu dilemma ile ilgili <laughs> yorumun nedir? Hani bir yandan üniversite e, okumamış öğrencilerin kurduğu girişimler, bir yandan da doktora yapmış, deli delicesine araştırma yapmış kişilerin kurduğu girişimler.
Buna istatistiki olarak yine cevap verebilirim. Çünkü bayağı bir çalıştık <laughs> bu konu üzerinde.
Süper. <laughs> Harika.
Ee, eğer herhangi bir şekilde üniversiteye girmemiş ya da üniversiteden e, ikinci sınıfında, üçüncü sınıfında ayrılmış, tabii ki başarılı insanlar var. Herkes her zaman başarılı olabilir. Ancak olasılıklar çok fark ediyor. Ee, eğer bir profesörseniz ya da bir doktora öğrencisiyseniz sizin bir üniversite mezununa yönelik bile e, orantısal farkı çok daha yüksek. üç dört x e, fark ediyor. Eğer bir doktora öğrencisi ya da profesörün yarattığı patentli bir çalışmanın başarılı olma ihtimali çok daha yüksek. Yani normal değil bu e, data. Ondan dolayı yani benim hani içgüdüsel olarak şey, benim öğrendiğim şey o Berkeley, Stanford ya da benzeri böyle e, kaliteli üniversitelerin ağında olmak kaliteli yeteneklerle beraber beyin fırtınası yapma imkanını veriyor. Öğretimden çok zeki insanlarla beraber olmanın avantajı aslında çalışkan insanlarla beraber olma avantajı ön plana çıkıyor gibi hissediyorum.
Kesinlikle. Yiğit, çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu. Yürüyerek bugün <laughs> günlük on bin adımımızı da atmış olduk bugün. Ee, çok teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, bu hafta San Francisco sokaklarından sizlere seslendik ve burada vadi buluşmalarında Yiğit'le, Yiğit Ihlamur'la beraber girişim sermayesinin kilit noktalarını, teknoloji yatırımcılığının önemli noktalarını ve üniversite ekosistemlerinin rolünü konuştuk. Aynı zamanda da bizi izleyen Türkiye'deki büyük şirketlerin Silikon Vadisi ile nasıl bağlantıda kalabileceğine dair ipuçları sunduk. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere.